Pekala. Budalalar gibi burada oturun. İhtiyacım olanları tek başıma öğrenirim.
Babaanne, bana ne sormak istiyorsun?
Sağ olasın oğlum. Tanrı sana çok mutlu ve huzur dolu günler bağışlasın.
İyi günler. İyi günler.
Hadi şöyle buyur, otur. Otur. O nedir Makan?
Kaymakam Bey getirdi.
Udaipur'da birkaç yüz dönüm mango ağacımız var. Birazını size getireyim dedim.
Onları içeri götür.
Peki.
Oğlum neden zahmet ettin?
Şimdi bunu boş ver. Benden ne öğrenmek istediğini söyle.
Aa, aslında şunu soracaktım. Köyümüz Cesar'ı nasıl buldun? <laughs>
Şimdilik çok sevdim.
Bundan eminim. Köyümüz çok gelişti, varlıklı bir köy haline geldi. Özellikle Anandi köyün muhtarı olduktan sonra evlat. Anandi muhtar olmadan önce köyümüz Cesar çamurda oynayan küçük bir çocuk gibiydi. Dağınık saçları ve akan burnu olan bir çocuk. <laughs> Ama şimdi baksana, çok değişti. Cesar tıpkı biriyle evlenmek üzere olan bir gelin gibi.
Torunun çok yetenekli.
Hayır, aslında o benim...
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sanırım yemeğe geç oturmaya alışıksınız.
Aslında bugün çok yoğundum. Geciktiğim için sizlerden özür dilerim.
Ay hiç olur mu? O bir kaymakam. Dünya kadar işi olmalı. Geldin ya, bu bizim için yeterli. Çok sevindik. Anandi senin için pek çok yemek hazırladı. Birbirinden nefis yemekler.
Aslında size özel değil. Evimize kim gelirse gelsin, aynı konukseverliği gösteririz hepimiz. Ayrıca Kaymakam Bey, bu bir rüşvet değil.
Kızım çok geç oldu. Sofrayı hazırlayın.
Tamam.
Aa, ben şimdi gelirim. Siz devam edin. Basant, onunla konuş, geleceğim. Senin neyin var ha? Neden kaymakama kaba davranıyorsun? Çok taş kalplisin.
Ona kaba davranmıyorum babaanne. Ama o öyle.
O mu? Ne? Ama o çok tatlı, masum bir erkek. Ne dedi ki? Bak kızım, böyle davranma. O adam şu anda misafirimiz. Ona bir ev sahibi gibi davranmalısın. Şu ana kadarki çabalarımı boşa çıkarma.
Hangi çabalarını babaanne?
Yani bizim çabalarımızı. Biraz düşünsene. Saatlerdir burada yemek yapıyorsun, değil mi? Eğer konuğumuza böyle davranırsan bundan ne o hoşnut olur ne de biz. Çabalarımız boşa gider.
Evet anneanne, annem haklı. Bak, kaymakam evimize gelmiş. Bizler evine gelen düşmanını bile ağırlayan bir halkız. Kaymakam da bizim konuğumuz. Onu sevgiyle ve saygıyla ağırlamanın nesi kötü ki?
Başla oğlum.
Sizler de oturun.
Hayır, sen başla. Onlar daha sonra yerler. Sorun değil.
Sonra mı? Ama neden?
Aslında bu bizim köyümüzün geleneğidir. Önce ailedeki erkekler akşam yemeklerini yer, ardından kadınlar.
Ama anlamıyorum. Neden sonra yiyorlar ki?
Çünkü birilerinin servis yapması gerekiyor. Herkes aynı anda sofraya oturacak olursa yemek servisini kim yapacak?
Ama buradaki herkes yetişkin. Kendi yemeğini alabilir. Bu yüzden servis yapanın aç kalması gerekmez ki. Şehirlerde büfe sistemi vardır. Bir köşeye yemekler konur. Sadece yemeğini değil, tabağını bile kendin alırsın.
Ama şehirle köy arasında büyük fark var.
Bu fark sadece şehirle köy arasında değildir. Erkekle kadın arasında da var. Ve bu fark karşımda duruyor. Bunu söylediğim için üzgünüm babaanne ama onlar ayaktayken ben yiyemem.
Hadi oturun kızlar. Kızım, sen oraya otur. Pekala. Biz onun istediğini yaptık. Şimdi o da bizim istediğimizi yapsın. Yemeğini sen servis et. Otur. Hadi başla Şiv.
Tabii.
Şiv, şu yemeğin de tadına bak. Tüm Racistan'da o yemeği kimse Anandi gibi pişiremez ha. Çok güzel değil mi?
<laughs> Evet.
Kızım, helva da versene. Helvayı sırf senin için yaptı ama tabağına koymamış bile. Biraz daha koy. Kimse Anandi'nin helvasıyla boy ölçüşemez. Tadına bak. Saf tereyağı var. Mükemmel bir kıvam verdi.
Yemekleri beğendin mi? Umarım sevmişsindir.
Çok güzeller. Özellikle de bu köri. Bir şey söyleyeyim mi? Londra'da okuduğum yıllarda pek çok şey denedim. Mesela pekmez, hurma, reçel ya da helva. Ama orada bazlama yoktu. Oysa ben en çok bazlamayı severim.
Şu tesadüfe bakın. Anandi de en çok bazlamayı sever. Değil mi Anandi? Hadi. Biraz daha helva koy.
Ya, hayır hayır, bu yeterli.
Ne kadar şey yedin ki? Bu kadarını çocuklar bile bitirir. Biraz daha helva koy. Kaymakam helvayı çok seviyor.
Yeterli.